C vitamini deyince nedense aklımıza turunçgiller gelir ama unutmayın ki meyvelerden önce C vitamini en çok sebzelerde var ve belki de bunun başını biber çektiğini tekrar hatırlatmak bana düşer. Örneğin 100 gramlık gıdaları karşılaştırdığımızda kırmızı acı biberin kendi içinde 370 miligram kadar C vitamini varken portakalın 100 gramında ise sadece 60 miligramı söyleyebilirim. Burada belki sıralamaya bakacak olursak tekrar hatırlatmak isterim. Öncelikle kırmızı acı biber, kırmızı tatlı biber, beraberinde lahana, devamında maydanoz, devamında yeşil tatlı biber ve brokoli ile ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeleri sıralayabiliriz. Arkasından da neler gelir? Portakal, greyfurt, limon, mandalina gibi ürünler. Yani sebzeleri biraz daha ön planda tutup belki de meyveleri dozunda tüketerek hem kalorinizi kontrol etmiş hem de C vitamininizi daha çok yükseltmiş olursunuz. Çeşitli beslenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve aktif beslenin.